Deccal nedir? Bir defa Deccal Kur'ani bir kavram değildir. En baştan bunu söyleyeyim. Deccal ile alakalı anlatılan şeyler hiçbir şekilde Kur'an'dan referans almaz. Peki Yecüc Mecüc? Yecüc Mecüc Kur'an-ı Kerim'de geçer. Geçtiği yerlerin biri son saatle ilişkili bir bağlamdır. Enbiya Suresi 96. ayette Hatta izâ futihat Yecüc ve Mecüc Yecüc ve Mecüc'ün önünün açıldığı ve hum min kulli yensilun her bir tepeden akın etmeye başladıkları zaman vakterabel vaadul hakku işte o zaman gerçek vaat yani kıyamet yaklaşmış ve artık son saat gerçekleşmek üzeredir diye ifade ediyor Allahu Teala. Bu bir Enbiya 96'da geçiyor. Bir de e, Keyif suresinde geçiyor. Keyif suresinde geçen de Hangi ayetti hemen söylüyorum size. 94. ayet Keyif suresinde. O da Zülkarneyn zamanındaki bir toplulukla alakalı. Bu işte Batı literatüründe işte başka isimlerle de geçiyor. Böyle garip kelimeler kullanılıyor. Bizim literatürde bu kelimeler Yecüc, Mecüc bunların ne yaptığı ile alakalı bu Keyif Suresi 94. ayette bilgi var. Ayetteki bilgi şu. Kalu ya inne ye'cuce ve me'cuce müfsidune fil ard. Anlaşılıyor ki ye'cuc me'cuc denen e, topluluk aslında yeryüzünde fesatlık çıkaranlardır. Bunu sadece son saatle kıyametle ilişkilendirmek doğru değil. Bakın ta Zülkarneyn dönemiyle ilişkili olarak da yeryüzünde fesatlık çıkaran, bozgunculuk yapanlarla alakalı kullanılan bir sıfat bu. Peki son saat zamanında olacak mı? Tabii ki olacak. İlk insanların yaratıldığı o nesilden itibaren bunlar da ayıba vardır. Herhangi özel bir milletin adı değil. Toplumda yeryüzünde fesatlık çıkaranların adı olarak Kur'an-ı Kerim'de geçer özel bir milleti, özel bir mırk, ırkı, özel bir coğrafyayı, özel bir e, efendim devleti nitelendiren değil, yeryüzünde fesatlık çıkaran, bozgunculuk yapan her insan grubunu bu yecüc mecüc dediğimiz kavramla karşılayabiliriz. Bunlar son saat esnasında da elbette olacaklardır. Ama artık son saatin gerçekleşme zamanı olması itibariyle de onlara bakıp beri tarafa doğru dönmenin de artık bir anlamı kalmadığını buradan beyan etmiş olayım.